Yaşasın. Şila, Şila.
Ne oldu Pepee?
Bugün ne günü?
Aa, bugün bir şey günü mü? Anımsayamadım.
Öf.
Aklıma gelmedi Pepee.
Ne yani, bugün Zulu'nun doğum günü olduğunu unuttun mu?
Aa, doğru ya. Dün Zulu'yla konuşmuştuk, anımsadım şimdi.
Ona çok güzel şaşırtı doğum günü kutlaması hazırlamalıyız. Canım arkadaşım çok sevinsin istiyorum Şila. Nasıl bir şaşırtı yapsak?
Hmm, düşünelim.
Ben Maymuş'a da haber vereceğim. Sen düşün, sonra bize gel, tamam mı?
Tamam Pepee.
Maymuş, maymuş, maymuş. Arkadaşım, bugün ne günü anımsıyor musun?
No no.
E ama biraz düşün. Akıl yürüt.
<laughs> Merhaba Pepee, merhaba Maymuş.
Merhaba Şuşu.
Akıl yürütmek mi dedin sanki az önce Pepee?
Evet.
Peki akıl nasıl yürütülür sence?
Dedem öğretmişti Şuşu. Akıl yürütmek demek, edindiğimiz bilgilerle düşünüp bulmaya çalışmak. Şu olabilir, bu olabilir diye önermelerde bulunmaktır Şuşu.
<laughs> Aferin sana Pepee. <laughs>
Hadi Maymuş, akıl yürüt bakalım. Bugün ne günü olabilir?
No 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 no. No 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 no.
Hayır Maymuş, bayram değil.
No no. No no. No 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 no. No no. No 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 no. No no no. No no no.
Hayır Maymuş, anneler günü de değil.
No no. No. No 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 no. No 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 no. No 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 no.
İyi, çok komiksin.
No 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 no.
Ama babalar günü de değil.
No no no.
Uzun boylu arkadaşımızla ilgili desem.
No no.
Evet ya. Bugün Zulu'nun doğum günü. Ona çok güzel bir doğum günü kutlaması hazırlamamız gerekiyor. Sen de düşün, sonra bize gel, tamam mı? Hmm. Hmm. Ha. Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm. Şu şu.
Efendim Pepee?
Zulu'ya çok güzel bir doğum günü kutlaması yapmak istiyoruz ya.
Evet.
Zulu'nun bugün çok ama çok mutlu olmasını istiyorum. Ona nasıl bir şaşırtı hazırlayabiliriz sence?
Hmm, nasıl bir şaşırtı olabilir? Ne olabilir?
Benim aklıma bir şey geldi ama.
Ha, demek aklına bir şey geldi.
Evet, biz Zulu'yu çok seviyoruz ya.
Evet.
Onu mutlu etmek için. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun Pepee? Çok merak ettim. <laughs>
Bak, ben kim oldum şimdi?
Zulu. <laughs>
Evet, Zulu. <laughs> Diyorum ki bir sürü Zulu kafası çizsem. Kutlamaya gelen herkes Zulu oraya geldiğinde yüzünü tutsa. Hepimiz biz Zulu'yuz desek. Bir de böyle görünce çok mutlu olur mu sence?
Bence çok mutlu olur. Bu çok güzel bir fikir tatlım.
<laughs> Çok sevindim beğendiğine Şuşu. Ben hemen bir sürü Zulu çizmeye başlayayım. <laughs> Hmm. <laughs>
Abi, Pepeciğim.
Ha? Vur bebe. Ay. <laughs> Ne yaptın bebe?
Ay, ben gerçekten görmedim bardağı Pepee.
Gitti işte bütün resimlerim. Kutlama şaşırttım gitti. Hepsi bozuldu.
Aa, abi çok üzgünüm.
<laughs>
Görmedim suyu.
Ben şimdi Zulu'ya ne şaşırtı yapacağım?
Şaşırtıya su döküldü Pepee buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü Pepee buna üzüldü. Şaşırtıya su döküldü Pepee buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü Pepee buna üzüldü. Pepee'nin şaşırtısı bozuldu. Bebe çarptı suya, olan oldu. Çizdi tüm Zulu resimleri, su ile gidiverdi. Şaşırtıya su döküldü Pepee buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü Pepee buna üzüldü. Ara sıra olur terslikler, gerçekleşmez istenen şeyler. Terslikler insanı üzer, derin nefes al geçer. Şaşırtıya su döküldü Pepee buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü Pepee buna üzüldü.
Pepee başka şaşırtı bulacak. Şila ona yardımcı olacak. Terslikler son bulacak. Zulu mutlu olacak. Şaşırtıya su döküldü Pepee buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü Pepee buna üzüldü.
Bisikletin niye öyle tuhaf sesler çıkarıyor?
Bilmiyorum bebe, annem onaracak. Hı? Aa Pepee? Ne oldu Pepe'ye?
Şey, Zulu'ya bir şaşırtı hazırlıyormuş. Kağıtlara birçok sulu çizmişti. Ama ben bisikletimle çarpıp suyu döktüm üstüne. Hepsi bozuldu Şila.
Şaşırtısı bozuldu diye de Pepee üzüldü öyle mi?
Evet, bana biraz kızgın galiba. Ama gerçekten isteyerek yapmadım ben.
Bu kadar çok Zulu suratı çizip ne yapmayı düşünüyordu acaba?
Aa, sormadım bilmem.
Pepee, bu suratları çizdikten sonra nasıl bir şaşırtı yapacaktın?
Size ne? Artık bu kadar çok zulümüz yok işte. Hiçbir şey yapamayacağım.
Gerçekten hiçbir şey yapamayacağını mı düşünüyorsun Pepee?
Evet.
Bence pek çok şey yapabiliriz Pepee.
Hepimiz birden Zulu olamayız ama.
Benim yüzümden.
Demek bu Zulu yüzlerini hepimiz bir Zulu olalım diye çiziyordun.
Evet.
Bekleyin burada, az sonra geliyorum ben.
Pepee, istersen beraber yeniden yapalım hepsini. Ne dersin? Ama çok üzülüyorum abiş. İstemeden yaptığıma inanmıyor musun?
İnanıyorum inanmasına ama benim bütün Zulu çizimlerim gitti bebe. Bunu geri döndüremeyiz.
Evet, belki döndüremeyiz ama bakın.
Ha? Aa. Aa.
Bunlar işimizi görür mü?
Harikasın Şila. Hadi onları tek tek keselim.
Hmm.
Hihi, Zulu maskelerimiz hazır.
Hadi kutlama alanına gidelim artık. Herkes bizi bekliyor.
Abiş beni affettin mi?
Tabii ki affettim bebe. İstemeden yaptığını da gördüm kardeşim, merak etme.
Yaşasın abi!
Hadi geç kalıyoruz. İşte geldik.
Hoş geldiniz Şila.
Vay! Elinize sağlık, ne güzel olmuş kutlama alanı.
Zuka sonra Zulu'yu getirecek. Saklanalım mı, ne yapalım?
Önce maskeleri verelim.
Aa doğru ya.
Ha, bu Zulu maskesi.
Nasıl yani? Hepimiz birer Zulu mu olacağız?
<laughs> Evet Bibi.
Pepee'nin fikri. Çok güzel fikir.
Şimdi maskesini takan bir yere saklansın. Zulu gelince hepimiz Zulu maskelerimizle çıkıp iyi ki doğdun diyelim, olur mu?
Olur. Hadi o zaman Zuku Zulu'yu getirmek üzeredir.
İyi ki doğdun Zulu. İyi ki doğdun Zulu. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Zulu.
Seni çok seviyoruz güzel arkadaşım. Hepimiz birer Zulu'yuz bak. Seni ne kadar çok sevdiğimizi anlayabiliyor musun? Ne? Nasıl yani? Anlamıyor musun yani? Allah seni Zulu, anlamadın sandık. <laughs>
Zulu anladı, anladı, yuppi.
Çok yaşa Zulu.
Ha? Ha? Merhaba arkadaşlar. Sizi çok özledim. Ya siz? Benimle Liko ile oynamayı özlediniz mi? Ha, çok sevindim. Sizi çok seviyorum.
Ben de ben de.
Ha? Aa.
Hem de çok seviyorum.
Ha, birbirimizi bu kadar çok seviyor olmak ne güzel.
Hadi bir oyun bulalım Leli.
Tamam, bakalım neler var. Aa, bak bu ne Liko?
Arkadaşlarımıza soralım. Bu nedir arkadaşlar?
Tarak! Doğru, bu bir tarak.
Peki tarak ne işe yarar Leli? He?
La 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 la.
Aa, ne yapıyorsun Leli?
Saçlarımı tarıyorum Liko. La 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 la.
Ya.
Tarak saçlarımızı taramaya yarar.
Bence bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bence bu tarak bir mikrofon olabilir. Böyle şarkı söylemek için.
Çok yaratıcı bir düşünce bu Liko.
He? He?
Ha? Siz de evde bulduğunuz şeylerden böyle yaratıcı fikirler üretebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bence bu fırça bir davul tokmağı da olabilir. Güm, güm, güm.
Bu da çok güzel bir fikir Leli.
Hadi siz de evde bir nesne bulun. Ve annenizle o nesnenin başka neler olabileceği konusunda akıl yürütün. Aa, kılavuz sana hoş geldin demeyi unuttuk.
Ha evet. Hadi hep beraber söyleyelim.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece. Bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Hadi artık oyunumuzu seçelim kılavuz.
Evet hadi kılavuz hadi.
Tamam, oyun seçimi başlıyor.
Harika. Ha?
Hı?
Ee, niye durmuyor?
Evet niye?
Hmm. Oyun seçimi ekranım durmak için sizin ekranımı ikna edecek bir tekerleme söylemenizi istiyor.
Aa tamam.
Yani ekranın durması için onu ikna edecek bir tekerleme bulmalıyız. Ay nasıl yapacağız?
Çekil Liko, buldum ben. Ekran ekran dur artık. Oyunumuzu bul artık. Durmazsan biz ne yaparız? Sıkıntıdan patlarız. Ee?
Hadi beraber söyleyelim Leli.
Ekran ekran dur artık. Oyunumuzu bul artık. Durmazsan biz ne yaparız? Sıkıntıdan patlarız. Aa yavaşladı, duracak sanki. Hadi arkadaşlar bizimle beraber söyleyin. Hep beraber söylersek kesin duracak.
Hadi.
Ekran ekran dur artık. Oyunumuzu bul artık. Durmazsan biz ne yaparız? Sıkıntıdan patlarız. <laughs> Başardık, başardık. Kılavuzun ekranını durdurmayı başardık.
Sizin sayenizde arkadaşlar.
Aha, hadi söyle kılavuz, bu oyun nedir?
Doğru mu yanlış mı oyunu?
Doğru mu yanlış mı oyunu? Harika.
Anlatsana nasıl oynayacağız bu oyunu?
Labirentin içinde üç ayrı kapı var. Her birinin önünde basmanız için bir kırmızı bir de yeşil düğme göreceksiniz.
Ee?
Ne yapacağız o düğmeleri?
Kırmızı düğme yanlış, yeşil düğme doğru demek. Her kapının önüne geldiğinizde size bir cümle söyleyeceğim. Mesela bal acıdır diyeceğim. Siz de bu cümlenin doğru mu yanlış mı olduğunu bulacaksınız.
Haha, tabii ki yanlış. Bal tatlıdır. Yani biz de.
<laughs> Söylediğin şeyi doğru mu yanlış mı olduğunu bulup kırmızı ya da yeşil düğmeye basacağız.
Ve kapılar açılacak.
Harika.
Şimdiden çok heyecanlandım.
Şimdi de doğru mu yanlış mı oyununa hazır mısınız arkadaşlar?
Evet.
Peki ya siz hazır mısınız arkadaşlar? <laughs> Evet. Hı, harika o zaman. Hadi labirente.
Yaşasın. Biz hazırız kılavuz.
Siz de hazır mısınız arkadaşlar?
Evet.
Ay, bize yardımcı olmasınız arkadaşlar. Beraber olursak mutlaka başarırız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Üç, iki, bir. Başla.
Kum saati
akıyor.
Koş Liko koş.
Koşuyorum ya Leli.
İşte ilk kapı Liko, dur.
Hı, ay.
İşte ilk cümlemiz. Sonbaharda kar yağar, kardan adam
Ha?
Hı?
yapılır. Doğru mu yanlış mı?
Aa, aa, kar sonbaharda mı yağıyordu Liko?
Hayır akıllım. Kar kışın ya, ne çabuk unuttun.
Aa tabii ya. O zaman kılavuz yanlış söylüyor. Öyle değil mi arkadaşlar?
Yani hangi düğmeye basacağız?
Yanlış için hangi renk düğmeye basacaktık?
Kırmızı.
Hadi Liko bas.
Basıyorum.
Harika, ilk kapıdan geçtiniz.
Yaşasın.
Haha. Hadi Liko öbür kapıya koşalım.
Hadi.
Kum saati işliyor.
İlk kapı kolaydı değil mi Leli?
Ay bakalım. İkinci kapıda bizi neler bekliyor?
Aa, bak işte ikinci kapı.
İşte ikinci sorumuz. Atatürk'ümüzün tüm dünya çocuklarını armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yirmi üç Nisan'da kutlanır. Doğru mu yanlış mı?
Hı? Aa, bunu bütün çocuklar bilir ki. Haha.
Evet Leli. Arkadaşlar, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yirmi üç Nisan'da kutlanır, öyle değil mi?
O zaman doğru düğmesine basmalıyız. Doğru düğmesi hangisiydi arkadaşlar?
Yeşil.
O zaman yeşil düğmeye bas Leli.
Haha, bastım bile.
Yine bildiniz, harika.
Yaşasın, kapı açıldı Liko.
Ha, evet başardık Leli.
Kum saati akıyor.
Ha?
Hı?
Ay Liko oyalanmayalım hadi. Son kapıya koşalım.
Geldim geldim.
Bu son kapıyı da açabilirsek oyunu tamamlamış olacağız. Yaşasın.
Evet Leli. Umarım süre yeter.
Kum saati azalıyor. İşte son cümlemiz. Gemileri kullanan kişiye pilot denir. Doğru mu yanlış mı?
Aa, ben bunu biliyordum. Bir oyunda daha buna benzer bir şey vardı.
Ay ben de biliyordum Liko. Gemileri kullanana pilot denmiyordu sanki.
Pilot başka bir taşıt kullanıyordu.
Arkadaşlar yardım edin. Pilotların kullandığı taşıt gemi miydi?
Hı?
Ha?
Hı? Peki neydi?
Uçak!
Tabii ya. Uçakları kullanana pilot deniyordu.
Peki gemiyi kullanana ne deniyordu o zaman?
Dört,
Ay kum saati doluyor.
üç,
Buldun. Gemileri kullanana kaptan deniyor Leli. Buldum.
O zaman gemileri kullanan kişiye pilot denir cümlesi yanlış. Bas kırmızıya Liko.
iki,
Ay tamam basıyorum.
bir. İşte bu, harikasınız.
Aha, başardık Leli, başardık.
Yine beraber başardık arkadaşlar.
Çok yardım ettiniz bize arkadaşlar. Harikaydınız.
Hepinize aferin. Gerçekten harikaydı.
O zaman ne yapıyoruz?
Hep beraber salla salla çalkala dansımızı yapıyoruz.
Hadi herkes ayağa kalksın. Oturan kimse kalmasın.
Hadi arkadaşlar. Salla salla çalkala dansımız başlıyor.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Dans etmeye bayılıyorum.
Ben de ben de.
Ben de.
Bugün bize yardım ettiğiniz için tekrar teşekkürler. Sizinle oyun oynamayı çok seviyorum.
Ben de sizinle oynamayı çok seviyorum arkadaşlar.
Aha, ben de.
Ya siz bizimle oyun oynamayı seviyor musunuz? Aha, harika.
O zaman bir sonraki oyunda yine bizimle olun.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Pisi.
Ben kendimi çok mutlu hissediyorum bugün. Ya siz? <laughs> Güzel şeyler düşünürseniz kendinizi hep iyi hissedersiniz.
Aferin sana Pisi, ne güzel söyledin, doğru.
Ben kendimi iyi hissetmek için hep güzel şeyler düşünürüm Cucu.
Harikasın canım. <laughs>
Ay.
Biraz sabırsızlandın sanki.
Pan gelse de birlikte oyun oynasak.
Hmm, biri benden bahsediyordu sanki. Merhaba Cucu.
Merhaba Pan.
Hayret, bugün telaşlı değilsin ama yine de düşmeyi başardın.
<laughs> Evet, telaşlı değilim. Umarım bu kötü bir şey değildir.
Güzel ve iyi şeyler düşün Pan. O zaman kendini daha mutlu hissedeceksin. İnan bana.
Aa, tamam.
Aa, gördünüz mü?
Neyi pisi?
Orada bir şey vardı, zıpladı kaçtı.
Ay, neydi acaba? Neydi? Neydi ki?
Korkma hemen Pan, gel bakalım beraber.
Emin misin?
Evet gel, çok şirin bir şeye benziyordu.
Buralarda bir yerde olmalı. Korkma Pan. Baksana bu sevimli bir tavşan.
Tavşan mı?
Evet, beyaz sevimli bir tavşan. Hadi dön de bir bak.
Ee, hani nerede tavşan?
Aa, az önce buradaydı. Kaçtı herhalde.
Ay, nereye gitti ki?
Bilmem, arasak mı?
Gerek var mı? He? Gördüm, gördüm.
Nerede, nerede?
Şuradaydı. Yok, yok buradaydı. Aa, nereye gitti bu tavşan?
Yanlış mı gördün acaba?
Hayır gördüm. Cücü'ye soralım.
Pan haklı. Az önce geçti arkanızdan.
Peki ama neden gelmiyor ki yanımıza?
Bilmiyorum.
Şarkı söyleyerek çağırsak gelir mi acaba?
Denemesek?
Hadi ama Pan, ben yanındayım, korkma. Tavşan tavşan kaçma sana bizden. Seni tanıyalım mı Pan'la ben? Tavşan tavşan uzaklaşma bizden. Seni çok merak ettik Pan'la ben. Uzun mu senin de kulakların, bembeyaz mı senin de tüylerin? Biz oyun oynamayı çok severiz. Sen de ol bizimle oyna hadi. Bakalım gelecek mi?
Belki de zorlamamak gerek Pisi. Tavşanı kendi haline bıraksak.
Sen tavşanı merak etmiyor musun?
Ediyorum ama.
O halde artık mızmızlanma Pan. Ee, bu da nereden çıktı?
Nereden olacak? Kim yaramazlık yapmaktan hoşlanıyor Pisi?
Kara karga.
Yani.
Ya ama kara kargayı göremiyorum.
Ben de.
Nereden geldi bu top?
Anlamadım ki. İyi ki bir gün sakin başlamıştı.
Cucu.
Efendim Pisiciğim.
Bu topu bize kim attı sen gördün mü?
Bize mi? Benim kafama attı. Of kafam.
Aa, soramadım hiç kafanı Pan, canın acıyor mu?
Biraz ah bir elime geçirsem şu kafama top atanı.
Tamam çocuklar, bence biraz sakin olun.
Ama benim kafama top atıldı Cucu. Nasıl sakin olayım?
Neden yanlışlıkla olabileceğini düşünmüyorsun canım?
Cucu haklı Pan. Belki de ileride çocuklar top oynarken buraya top yanlışlıkla geldi.
İyi tamam tamam. Dediğiniz gibi olsun.
Ben topu atanı biliyorum.
Kim?
Tavşan tabii ki.
Tavşan mı?
Bu tavşan benim kafama top attığına göre başka neler yapar? Ben gidiyorum.
Daha demin ne konuştuk Pan?
Bence bu şirin tavşan sizinle oyun oynamak istiyor.
O zaman yanımıza gelsin. Kafama top atmak nedir?
Onu yanımıza getirmenin bir yolu olmalı.
Hmm. Aa, yine ne düştü kafama? Bunlar başka düşecek yer mi bulamıyorlar? Ama bu tavşan biraz fazla olmaya başladı.
<laughs> Bu sefer tavşan değil Pan.
Guak. Nasılsınız arkadaşlar? Guak.
Kafama acayip bir şeyler atarsan nasıl iyi olabilirim kara karga?
Bu acayip bir şey değil canım.
Acayip bir şey işte. Ne ki bu?
Bu bir havuç.
Havuç mu?
Havuç mavuç kafamı deldi. Çok sertti.
Üzgünüm Pan. Gagamdan düşüverdi.
Hep öyle oluyor zaten.
Kargacık havuç nedir?
Tavşanı sizin yanınıza getirecek olan sebze guak.
Nasıl yani? Şimdi bu bir sebze mi?
İlk defa görüyorum. Benim bildiğim sebzeler yenir. Konuşmaz ki. Nasıl getirecek tavşanı?
<laughs> İlahi Pisi, havucu tavşanlar çok sever. Çünkü vitamin boldur ve çok faydalı bir sebzedir havuç. Gözlerimizin çok daha sağlıklı olmasını sağlar guak.
Ya, havuç gözlerimize sağlık mı verir?
Evet Pisi, tüm vücudumuza sağlık verir ama en çok gözlerimize.
İyi o zaman havucu biz yiyelim.
Aklından ne geçtiğini bilmiyorum ama hemen havuca hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekmeliyim. Havuç. Hayatıma hoş geldin havuç.
Benim bir planım var guak.
Nedir?
Havucu buraya bırakalım ve saklanalım. Tavşan havucu görünce dayanamaz, buraya gelir mutlaka guak.
O havucun yanına gelince biz de tavşanın yanına gelelim.
Hadi biraz da biz oyun yapalım. Ay gelmeyecek galiba.
Biraz sabırlı ol Pan.
Ha?
İşte tavşan.
Aa, vallahi tavşan.
Ben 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 havuca bayılırım.
Ay havucu ne kadar güzel yiyorsun. Canım çekti vallahi.
Benim de.
Alın size bol bol havuç o zaman.
Havuç, bir sürü havuç. Yaşasın havuç. Çok sağ ol kara karga.
Havuçlara bakın. Havuçlara bakın.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Havuca mı? Kabağa mı? Bezelyeye mi? Evet doğru, havuca. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir havuç çizin. <laughs>